Furkan Suresinde yaratılış ayetleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O öyle bir ilahtır ki, göklerin ve yerin hükümranlığı kendisinindir. O hiç çocuk edinmedi. Hükümranlıkta ortağı yoktur. O her şeyi yaratıp bir ölçüye göre düzenleyerek takdir etmiştir. Kafirler onu bırakıp bir şey yaratamayan, bilakis kendileri yaratılmış olan, kendilerine ne zarar ne de fayda verebilen, öldürmeye, diriltmeye ve ölümden sonra tekrar canlandırmaya güçleri yetmeyen tanrılar edindiler. Rabbinin gölgeyi nasıl uzatmakta olduğunu görmedin mi? Dileseydi onu elbet hareketsiz de kılar, kılardı. Sonra biz güneşi ona gölgeye delil kılmışızdır. Sonra da onu yavaş yavaş kendimize başka yöne çekmekteyiz. Sizin için geceyi örtü, uykuyu istirahat kılan, gündüzü yayılıp çalışma zamanı yapan O'dur. Rüzgarları rahmetinin önünde müjdeci olarak gönderen ve gökten tertemiz bir su indiren de O'dur. Ki biz o suyla ölü toprağa can verelim. Yarattığımız nice hayvanlara ve insanlara su sağlayalım diye. Andolsun bunu insanların öğüt almaları için aralarında çeşit çeşit şekillerde anlatmışızdır. Ama insanların çoğu ille nankörlük edip diretmiştir. Gökte burçları var eden, onların içinde bir kandil, güneş ve nurlu bir ay barındıran Allah, yüceler yücesidir. İbret almak veya şükretmek dileyen kimseler için gece ile gündüzü birbiri ardınca getiren O'dur. Sadakallahul azim.